kırk birinci Hadis. Hazreti Peygamber'in getirdiğine uymak imanın gereğidir. Ebu Muhammed Abdullah bin Amr bin el-As radıyallahu anh Resulullah'ın şöyle buyurduğunu rivayet ediyor. Sizden birinin hevası, gönlü benim getirdiğim dine tabi oluncaya kadar hakkıyla iman etmiş olmaz. Ayet ve hadislerin kötülediği ve sakındırdığı heva, nefsin arzu ve isteklerini doyurmak ve gerçekleştirmek anlamında olandır. Çünkü böylesine hevadan çoğunlukla hakka aykırı bir meyil, eğilim, dinin gereklerini değil de nefsin arzularını gerçekleştirme vardır. Bu da sapıklık ve bedbahtlık yoludur. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruluyor. Hevana, keyfine uyma ki sonra seni Allah'ın yolundan saptırır. Hevaya uymak, günah ve bidatlerle haktan yüz çevirmenin kaynağıdır. Kim hevasını boyun eğer, şehvetlerine itaat ederse adeta onların kulu olur. Hazreti İbn Abbas radıyallahu anh şöyle demiştir. Heva, dünyada tapılan ilahtır. Sonra şunu okudu. Hevasını, arzusunu ilah edinen kimseyi gördün mü? Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Semanın gölgesi altında Yüce Allah'a göre tabi olunan hevadan daha fazla günahlı bir şey yoktur. Hevaya tabi olmak şerefli insana yakışmayan bir zayıflıktır. İnsan nefsi hem hayra hem şerre müsaittir. Onun hem günaha hem takvaya sevk eden şeylerle ilgisi vardır. İnsanın kendisine verilen akıl gücü, ihtiyar yani iradi olarak ve kudreti ile hevasına karşı gelip kötü eğilimlere hakim olması, nefsiyle mücadele edip onu hayır ve takva basamaklarında yükselmeye sevk etmesi, onu şeref ve üstünlük ile layık olduğu mevkiye yerleştirmesi mümkündür. Eğer bunu yaparsa onun davranışı akli gücünün örnek ve mükemmel insanlığın alameti olur. Eğer kötülük eğilimleri karşısında yenilgiye uğrar, hevasına teslim olursa ve rezalet çukurlarına düşerse, insanlığı gider, şerefi de kaybolur. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur.
Nefsini kötülüklerden arındıran kurtuluşa ermiş, onu kötülüklere gömen ziyan etmiştir. Hevaya tabi olmak, zarar etmek ve sapıklıktır. Nefisle mücadele etmek mutluluk ve kurtuluştur. Resulullah şöyle buyurmuştur. Sizden birinin gönlü benim getirdiğim dine tabi oluncaya kadar hakkıyla iman etmiş olmaz. Sizden biriniz beni kendinden, çocuğundan, ailesinden ve bütün insanlardan çok sevmedikçe iman etmiş olmaz. Allah'ı ve Resulünü ve Allah yolunda cihadı her şeyden çok sevinmek imanın gereğidir. Yüce Allah şöyle buyurur. De ki, eğer babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, hısım akrabanız, kazandığınız mallar kesada uğramasından korktuğunuz ticaret, hoşlandığınız mekanlar size Allah'tan, Resulünden ve Allah yolundan cihat etmekten daha sevgili ise artık Allah emrini getirinceye kadar bekleyin. Allah fasıklar, yani yoldan çıkanlar topluluğunu hidayete erdirmez. De ki, Allah'ı seviyorsanız bana uyun, böylece Allah da sizi sever. Allah'ın emrini yerine getirdiği halde Allah'ı sevmediğini iddia eden herkesin davası batıldır. Allah'tan korkmadığı halde onu sevdiği iddia eden de yanılmıştır. Müslümanın anlaşmazlıklarında ve meselelerinde dünyanın dine başvurması imanın gereklerindendir. İmanın tadını her mümin yaşamalıdır. İmanın gönüller etkisi unutulmamalıdır. Resulullah şöyle buyurmuştur. Üç şey vardır ki bunlar kimde varsa o imanın tadını bulur. Allah ve Resulü kendisine başkasından daha sevimli olmak, kişiyi sadece Allah için sevmek, Allah kurtar, kurtardıktan sonra ateşe atılmasını istemediği gibi küfre dönmesini istememek. İmanın aslı ancak Allah'ın sevmediğini sevmek, sevmediğinden de nefret etmekle gerçekleşir. İman mükemmelliği de ancak bunun gereğini yapmakla olur. Unutulmamalıdır ki Resulullah'ın sünnetine yardım etmek ve onu dinini savunmak imanın gereklerindendir. Her şeyimizle Allah'a bağlanmalı, aklımıza, fikrimize, gönlümüze ve hevamıza hep Allah'ın rızasına uygun işleri yöneltmeliyiz. Ancak Resulullah'ın getirdiğine gönlümüzü tabi kılar isek, o zaman hakkıyla iman etmiş oluruz.
İmanımız Kur'an ve sünnete olan bağlılığımıza ve onlara verdiğimiz ehemmiyete bağlıdır. Onların sevgisi her şeyden önce olmalıdır. Çünkü dünya ve ahiret kurtuluşu ancak bundadır. Gerisi ancak pişmanlık getirir. Biz ise sonsuz mutluluğu, ebedi saadeti istiyoruz. Pişmanlıkları değil.